Merhaba arkadaşlar. Bu tarz videolarımızın devamı için ve bizi desteklemek için abone olursanız, beğeni atarsanız, yorum atarsanız çok seviniriz. Herkese iyi seyirler. Bu arada civcivlerimizi kendi yaptığımız kuluçka makinesiyle çıkardık. Yeni izleyenler için söyleyeyim dedim. Bu civcivler nereden çıktı demeyin. Civcivlerin altını değiştirdim. Altındaki karton kutuyu atıp yerine başka bir kutu koyuyorum. Bu kutuyu her açtığımda korkuyorlar ama uyuyorlardı, ne güzel, mışıl mışıl uyuyorlardı. İyi korktular. Çoğunuz bu civcivleri, bir daha bu kutuyu açmayacağım. Çoğunuz bu civcivleri küçüklüğünden beri tanıyorsunuz. Yumurtalı oluşundan beri diyeyim. Yani birinci günden bugüne kadar. Bugün 10. gün falan oldu. Aynen, bugün 10. gündeler. 10 günde neredeyse kanatları bayağı bir büyüdü. Mesela bunu hatırlıyor musunuz? Hani birinci gündeki videosuna falan bakın. 21. gün videosu gerçi. Ona bir bakın. Kanadı yani acayip şekil aldı. Bunları şimdi şeye götüreceğim. Tavukların yanına götüreceğim. Bakın bu şekilde kanatları kocaman. Ben şeyi temizlerken, koliyi temizlerken bunlar da içeride birbirlerine yapışmışlar, sıcacık uyuyorlardı. Burası soğuk değil aslında ama daha sıcak seviyorlar. Normalde şu anda benim termostatım kutunun içerisinde 32 dereceye ayarlı. Yani 32 derece oluyor. 32 derece olduğunda sönüyor. Ampul taktım. İki tane ampul takılı. Bir tanesi ışık yapmak için, bir tanesi de ısıtmak için. Eski tip ampul aldım ısıtmak için. Civcivlerimiz bu şekilde rengarenk. Yumurta aldım. Arkadaş hani sağ olsun tavukları rengarenkmiş. 43 tane civciv var. Birkaçını şimdi tavukların yanına götüreceğim. Hatta gurk tavuğumuzun yanına götüreceğim. Altına koyacağım. Onu kandıracağım. Bakalım şey olacak mı? Bir şey yapacak mı? Ben yanında duracağım tabii.
Hani gurk olduklarında biraz daha şey oluyorlar, böyle masum oluyorlar. Ona güvenerek altına koymayı düşünüyorum civcivleri. Hani bazen mesela tavuk şey olur. Hani gurk olur, saldırı, hani şey olur böyle uyanık olur. Bu tamamen bizimki 2 aydan beri neredeyse gurk. Hani bari anne olmak istiyor. Bir <laughs> anne olma sevgisini yaşatalım. Tabii civcivlerimizin de annesi yok. Onlara da bir şey annesi olsun artık. Annesi kuluçka makinesi. <laughs> Rengi de çok güzel ya. Bilmiyorum, değişik geliyor bana. Gerçi hepsi ayrı bir güzel. Mesela bir kahverengi, biri beyaz. Bu arada muhabbet kuşumuz da rol çalıyor. Bakın bunun sırtı falan ne güzel. Bu aralar civciv videoları çok geliyor. Buna benzeyen çok var. Coco Ligorin diyorlar. Moblet Ligorin diyorlar. Hani öyle fotoğrafına benziyor. Bir tek bunu biliyorum arkadaşlar. Bu 23. gün çıktı. Sırtındaki noktadan ve küçük olmasından biliyorum. Sadece bu kendine özel rengi ve boyutuyla. Bakın bunun da kanatları çok belirgin oldu. Sarıyı bırakayım. Bakın bunun kanatları da aynı şekilde çok belirgin. Yani 10 günlük civciv bu. 10 gün önce hiç yoktu. Hani pazarda falan satılıyor. 10 günlük diyorlar, bir haftalık diyorlar. Bakıyorsunuz bazen 2 günlük oluyor, 3 günlük oluyor. Yani şu videoya bakarak bile anlayabilirsiniz. Bunların hepsi 10 günlük civciv. Pazarda 2 haftalık deyip satıyorlar mesela, daha kanatları çıkmamış. Arkadaşlar bir de civciv beslemede en önemli olan şey hayvanın sıcak olması. Yani eğer hayvan sıcaksa, yani ortamı sıcaksa civciv kolay kolay ölmez. Da maşallah bizimkiler buna kelebek diyor.
Hah, bu da şey, acaba koşayım mı demiştik. Bu da o. Bakın bunun kanadı da beyaz. Bunun cinsini, yani bu büyüyünce ne olacak çok merak ediyorum. Ben de büyümeyecek ama artık verdiğim kişiden bunların fotoğrafını isteyeceğim, videosunu isteyeceğim. İlerleyen zamanlarda atarım. Şimdi bayramdan sonra bir tane daha kuluçka makinesi yapmak istiyorum. Normalde kaz, hindi, bıldırcın hepsini bir kuluçka makinesine koyarız demiştim ama 37.5'te hindi ve kaz onda çıkıyormuş. Bir tane daha kuluçka makinesi yapıp bir tanesinde bıldırcınla tavuğu, <laughs> diğerinde de hindi ile kazı çıkarmak istiyorum ama nasip. Yani şimdilik şeyim bu, düşüncem bu. İleride ne olur bilemiyorum. Bakın aynı civciv, kanadı siyah. Çok bir şey kalmadı. Son 1-2. Şimdi tavukların yanına doğru gidelim. Orada da video çekeceğim. Tavuklar civcivlere ne yapacak, nasıl davranacak merak ediyorum. Ben yanlarındayım, hiçbir şey olmaz diyorum. Yaklaştırmam yani, öyle bir korkutucu bir şekilde gelirlerse. Bu da şey, Hacı dedi. Sakala bakın.
Merhaba arkadaşlar, civcivlerimizi bu şekilde maşallah çok güzel. Yere koyalım. Evet. Şöyle yavaşça. Bakalım tavuklar ne yapacak acaba, merak ediyorum. Hava şu an güneşli, güzel. Evet, tavukla <laughs> karşılaşmamız. Bizim paspal geldi. Ne olduğunu anlamadı. Yemek mi diye baktı, değil. Şimdi buradan bir iki tane alıp eşimle birlikte şeyin altına koyacağız. Bizim gurk tavuğun altına koyacağız. Bakalım ne yapacak. Hava güneşli, biraz rüzgarlı. Mouse'dan şöyle yaptım. Rüzgar gelmiyor şu anda. Lan bir tane onun renginden alayım mı? Onu dikelim.
Bizim gurk tavuğumuz burada. Buralara yumurtlamışlar. Bak civcivin oldu. Kanadın altında civcivin var. Seda kutuyu şey yapsana. Altına birkaç tane daha koyalım bakalım ne yapacak. Koy. Şimdi bu kızımızı bir kandıralım bakalım. 3 tane koydum altına. Mouse'dan beyazlardan koyuyorum. Sonunda anne oldum. Kanadının kenarından.
Pazara gidiyoruz. Bu yüzden civcivleri almamız gerekiyor tekrardan. Artık bir daha deneme yaparız. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.